Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle köy incelemeleri serimizin on ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle toplamda beş veyahut altı tane zamana bağlı, yani kısacası, e, köy inceleyeceğiz. Şimdi şöyle ilk köyümüz için ben arama kısmına geliyorum ve şöyle arkadaşımızın köy kodunu da yazayım. Bir yandan da konuşalım. Şimdi elimde toplamda yirmi bir tane köy kodu bulunuyor arkadaşlar. Yani yirmi bir tane bekleyen arkadaşımız var. Ee, bu konuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, videolar çok uzun olduğu için, yani inceleme videoları otuz dakikanın üzerinde oluyor genellikle. Bu yüzden beş tane inceleme yapıyorum. Yani beş tane köy inceliyorum. Ee, kalan arkadaşlar da, e, şunu merak et, yani şunu kesinlikle merak etmesinler. Kesinlikle yoruma köy kodunuzu bıraktıysanız kesinlikle sizin, sizin köyünüzde, e, yani bir tane bölümde incelenecek ama hangi bölüme denk gelir onu bilmiyorum. Ben köy kodu bırakan herkesin, e, köy kodunu not alıyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ve şöyle ilk takipçimiz, ilk arkadaşımız Emre Demirci. Evet, takipçilerimizden Emre Demirci. Şöyle Joker. Köy ismi de Joker. Şöyle bakalım. Köy binası sekiz bir hesaba, e, sahipsin. Duvar olarak çok az bir duvarın kalmış. Yani az da denilmez artık. Bitmiş yani. Duvarın da bitmiş, öyle söyleyeyim. Savunma olarak şimdi hava savunmaları altı. Tamam. Ee, okçular fullemişsin. Büyücü kulelerini aynı şekilde fullemişsin. Toplar aynı şekilde onlar da fullenmiş. Yani gördüğüm kadarıyla çok az bir duvarın kalmış. Bunları da, e, basarsın. Köyde başka zayıf gördüğüm hiçbir şey yok. Sadece yani havanlar var şurada ama havanların, e, açıkçası klan savaşında, e, böyle çok bir önemi yok. E, bunları da basarsın yani, öyle söyleyeyim. Şu an çünkü diğer savunmaları fullemişsin. E, üç tane, beş tane inşaatçım var. beş tanesi de şu anda boşta. Tabi havanları basmak istemezsen, e, o ayrı konu ama dediğim gibi çok bir önemi yok arkadaşlar. Klan savaşında havanların maalesef çok bir önemi yok. Yani, e, kara saldırısı ne olursa olsun yani kesinlikle çok fazla iş yapmıyor. Hiç iş yapmıyor denecek kadar az yani etkisi, öyle söyleyeyim. Ama binanı dokuza basmak istiyorsan veyahut basacaksan havanları da yükselt. Yani onlar da yükselmiş olsun. Şu an gördüğüm kadarıyla depoların falan da, e, bayağı dolu. Köy olarak harika bir köyün var. Şimdi profiline bakalım hemen. elli iki klan savaşı yıldızına sahipsin. E, klan savaşı yıldızın köy binası sekize göre birazcık düşük kalmış. Klan savaşlarına birazcık daha aktif girersen kesinlikle mükemmel olur.
Bunun dışında kralın e, fulllemişsin. Harika. Kralın çok güzel. Şimdi laboratuvara bakalım. Binici dört seviye mükemmel. Ejder'in de üç seviye çok güzel. Yani köy binası sekizde binici ve ejder. E, bu. Bunun dışında çok e, bir saldırı yapılmıyor açıkçası. Sana tavsiyem profil kısmında kesinlikle golemi iki seviyeye yükselt. Ee, onun dışında kesinlikle şurada şifayı gördüm. Şifa büyüsünü kesinlikle yükselt. Yani öyle söyleyeyim. Köy binası dokuzda çok fazla işine yarayacak binici saldırısı için. Kesinlikle şifa büyüsünü yükselt. Ee, öfke büyüsünü de basarsın aynı şekilde. Bunun dışında yani okçu, barbar, goblin bunlar bir de dal kavuk çok bir önemi yok. Bunları basmasan bile olur. İşte devdir, pekka'dır, e, balondur, Valkyrie bunları basarsın. Balonu zaten beş seviye. Köy binası sekizde tamam. Pekka da tamam. Ejder tamam. Devin düşük kalmış. E, dev yanlış değilsem beş seviyeye kadar gidiyordu. iki seviyesi kalmış. Valkyrie'de e, iki seviye oluyordu. Yanlış değilsem aynen iki seviye oluyordu köy binası sekizde. Ama klan savaşında kullanılan askerler full. Öyle söyleyeyim. Onun dışındakiler e, birazcık düşük kalmış. Onları da basarsın. Şunu söyleyebilirim. Laboratuvar kısmında zaten hani dediğim gibi klan savaşı askerlerini fulllemişsin. Kalan askerleri de e, şu şekilde bas. Eğer köy binanı dokuza yükseltmek istiyorsan kesinlikle golemi yükselt. Kesinlikle. Bunun golem dışında kesinlikle devi yükselt. Devden sonra kesinlikle şifa büyüsünü ve öfke büyüsünü yükselt. Onun dışında duvar kırıcıyı yükselt. Bunları yükselttikten sonra binanı dokuza basmak istiyorsan basabilirsin. Çok güzel bir şekilde de geçiş yapmış olursun. Yani barbar, okçu, goblin, dal kavuk bunların bir önemi yok arkadaşlar. Klan savaşı için bir önemi yok. Sadece temizlik askeri çok bir önem arz etmiyor. Bunun dışında e, kısaca köyün harika, e, Heron full çok güzel. Asker seviyesi olarak da klan savaşı askerlerini fulllemişsin. Profilinde gayet iyi. Birazcık büyük kısmı düşük kalmış sadece. Büyük kısmında dediğim gibi yaparsın. Binanı yükseltmek istiyorsan da dediğim gibi kesinlikle e, profildeki o askerleri de yükselt. Ondan sonra köy binası dokuza geçmek istiyorsan geç diyorum sana. Şimdi hemen şöyle ikinci e, arkadaşımızın köyüne bakalım. Şöyle köy kodunu hızlı bir şekilde e, yazabilirsem.
Birazcık yavaş yazıyorum klavyede. Evet, şimdi yazdım. E, Mele Azeri isimli e, takipçimiz Azerbaycan'dan büyük ihtimalle e, bir tane takipçimiz var. Şimdi e, köy ismini maalesef e, okuyamıyorum. E, o yüzden şöyle hemen direkt köyüne geçeceğim. Kusura bakma bu yüzden de hani e, telaffuz edemiyorum. Hani ne yazdığını şu an bilmiyorum. E, kusura bakma bu yüzden de. Şimdi köy binası on üç bir köye sahipsin gördüğüm kadarıyla. Ee, şöyle bir bakalım. Güzel de bir düzen yapmışsın. Savunmaları her şeye ayırmışsın. Şöyle çok güzel bir şekilde bakarız. Şimdi büyük ihtimalle zaten kartal topu fulldür. Aynen. Belediye binası da fulldür. Çünkü duvarlara da başlamışsın. Kaya saçarlar tamam. Cehennem kuleleri tamam. Şöyle okçu, okçulara şöyle sıradan bir gelelim bakalım. Okçular aynı şekilde tamam. Toplar aynı şekilde onlar da tamam. Hava savunmaları zaten tamamdır. Ee, yaylara güncellemeden sonra seviye gelmişti. Zaten onları da basmışsın. Bunun dışında havanlar da çok güzel. Yani köyün harika. Şöyle söyleyeyim, benim köyümden daha sağlam bir köye sahipsin. Yani çok güzel bir köyün var maşallah. Mükemmel yani köyün gerçekten çok güzel, çok harika. Ee, kupan da çok güzel, çok iyi kupa ee, kasmışsın, kasıyorsun şu an beş bin altı yüz elli yedi desin. Yani köyün harika, köyüne söylenecek hiçbir sözüm yok. Sen de şu an yapman gerekeni biliyorsun zaten. Duvar yükseltmesi yapacaksın. Bunun dışında zaten her şeyin fullenmiş. E, harika, çok güzel bir köyün var. Bu şekilde devam. Şimdi profile bakalım. bin sekiz yüz otuz bir Klan Savaşı yıldızına sahipsin. Klan Savaşı yıldızı mükemmel. Çok güzel, harika. Yani tebrik ediyorum. Çok güzel. Gerçekten köy binası on üç için, on üç için güzel savaşlar yaptığına e, eminim. Şimdi şöyle hero'lara gelelim. Kraliçen full, büyük koruyucu full, harika. Ee, kralın yetmiş seviye, beş seviyesi kalmış. Çok güzel. Yani kralın seviyesi de mükemmel. Bunun dışında şampiyon e, yirmi bir seviyede. Şampiyon da normalde fulldü. E, sen de biliyorsun, güncellemeden sonra maalesef beş seviye daha geldi. Bunu da basarsın zaten, hero seviyelerin harika, yani çok güzel. Klan Savaşı yıldızında güzel dedik. Şimdi askerlere bakalım. Abi askerlerin de full. Mükemmel, harika. Yani e, dehşet, süper. Hepsi de yanıyor. Çok iyi. Yani çok beğendim. Maşallah çok beğendim. Çok güzel bir köyüm var. Çok güzel bir profilim var.
E, harika yani. Söyleyecek e, kesinlikle hiçbir sözüm yok. E, yani benden daha iyi oynuyorsun belki bu oyunu. Bilmiyorum ama e, mükemmelsin. Helal olsun. Çok güzel bir köyüm ve çok güzel bir profilim var. Maşallah diyorum. Bu şekilde devam et. Yani sana söyleyecek e, bir sözüm yok. Köy ve profil harika. İnşallah e, nasıl diyeyim sana, şu an kupa kasıyorsun. İnşallah altı bin lira yedi bin lira kadar e, çıkarsın. İnşallah sıralamaya böyle dünya sıralamasına kadar gelirsin diyeyim. E, bu kupa yolunda sana başarılar diliyorum. Hemen şöyle üçüncü arkadaşımızın köyüne bakmak için şöyle sosyale gelelim. Şuradan oyuncu aradan şöyle yazalım. Bakalım nasıl bir köye sahipmiş arkadaşımız. Yazdım mı, yazdım mı, klavye yine sıkıntı çıkardı mı diye bakıyorum. Sıkıntı çıkarmamış. Şimdi T G Talha isimli takipçimiz. Hemen şöyle köyüne bakalım. Pekka ismini köy, e, köyünün ismi de Pekka. Konuşamadım. Şimdi köy binası dokuz bir hesaba sahipsin. Köy binası dokuz. Ee, şöyle bakıyorum. Köy binası dokuza yeni geçmişsin. Çünkü sekizden full geçmişsin. Duvarların full. Savunmalar sekiz full. Hiron full. Yeni savunmaları daha yeni açmışsın. Ee, ordu kampları evet hala iki yüz. yüzde doksan dokuz tahminimce e, köy binası dokuza geçeli e, çok olmamış. Yani kısa bir süre öncesi dokuza geçmişsin. sekiz olarak full geçmişsin. Tebrik ediyorum. Yani gördüğüm kadarıyla şu an köyün sekiz olarak full geçmişsin. Çok güzel yapmışsın. Şimdi dokuz olarak sana köy olarak ne tavsiye edebilirim? Öncelikle e, yayları, pardon, yaylardan önce şu an dokuza yeni geçmişsin. Ordu kamplarını yükselt. Yani bir ordun iki yüz yirmi olsun. Kesinlikle önce bir ordu kamplarını yükselt. Bir iki yüz yirmi kapasiteye ulaş ordu kısmında. Ordu kamplarını yükselttikten sonra savunma olarak öncelikle bir yayları bas. Ee, yaylardan sonra hava savunmalarını yükselt kesinlikle. Hava savunmalarından sonra büyücü kulelerini yükselt. Büyücü kulelerinden sonra e, okçu ve topçuları basarsın. E, bunun dışında tabii şunu da yap. E, mesela savunma basarken fazladan ganimetin varsa e, hem boşa gitmesin hem de bir yandan duvar kasmak amacıyla ne yaparsın? Duvarları da bas. Yani fazladan ganimetin olduğu zaman kesinlikle duvarları da yükselt. E, bunun dışında Şu an köy binası dokuza yeni geçtiğin için kraliçeyi de dörde atmışsın. Ee, kesinlikle kraliçeni on beş on altı seviyeye gelene kadar hiç durmadan basabiliyorsan hiç durmadan bas. Hatta şunu yap. Eğer e, iyi ganimet kasabilirsen, birazcık oyunda böyle aktiflik sağlayabilirsen, birazcık tabii fazla aktif olman lazım. Güzel bir kara iksir kas. Hem kralı hem kraliçeyi aynı anda yükselt. Yani sana böyle bir tavsiyede bulunabilirim. Şimdi köy olarak e, köy binası dokuza yeni geçtiğin için tabii şöyle ilk görünüşte zayıf görünüyor ama sekizden full geçmişsin. O yüzden e, bence güzel. Yani full geçtiğin için hani duvarlar durup da hani altı seviye yedi seviye duvarlar değil. Duvarları sekiz fulllemişsin. Savunmaları fulllemişsin. Köy binası sekiz mükemmel bir köy yapıp dokuza geçmişsin. Şu an dediğim şekilde savunmaları yükseltirsin yavaş yavaş. Harika bir köy binası dokuza sahip olursun. Klan Savaşı yıldızı yüz seksen yedi. Klan Savaşı yıldızın kesinlikle birazcık düşük kalmış. Savaşlara köy binası dokuzda böyle birazcık toparlanınca hero'ları vesaire savaşlara daha da aktif bir şekilde katılmanı tavsiye ederim sana. Bunun dışında hero'lar ona üç. Tabi yeni geçtiğin için şu an tabii ki de düşük görünüyor ama köy binası sekiz olarak değerlendirmek gerekirse kralı fulllemişsin. Harika yapmışsın. dokuz olarak şu an düşük ama tabi yeni geçmişsin. Bu durum e, çok da bir şey değil açıkçası. Yani yeni geçtiğin için düşük olarak kabul edilemez. Yani daha yeni geçmişsin, öyle söyleyeyim. E, birliklere gelelim şimdi. Köy binası sekizden e, full geçmişsin. Dediğim gibi binici tamam. Sadece e, laboratuvar kısmında sanırım e, basmadığım bazı birlikler var. Şimdi Pekka'yı basmamışsın. Golem'i basmamışsın. Köy binası sekizde. Valkyrie'yi basmamışsın. O şekilde geçmişsin. Yani dokuz için sana ilk tavsiyem, ilk önerim cadıyı aç. E, cadıyı iki seviye yap. Ondan sonra golemi üç seviye olana kadar bas. Ve cadı golem saldırısı yaparsın. Harika işlerde çıkarırsın. Tabi hero'larında birazcık dediğim gibi on beş on beş olması lazım. Zaten bunları yapana kadar hero'larında böyle güzel bir seviyeye gelir. Bunun dışında biniciyi yükselt. Kesinlikle köy binası dokuz için. Çok güzel işler yaparsın biniciyle. Binici dışında ne yükseltebilirsin? E, ejder saldırısı yapıyorsan ejderi yükseltirsin. Veyahut Pekka'yı yükseltirsin. Veyahut kraliçe yürüyüşü yapmak istiyorsan, kraliçe yürüyüşlerini seviyorsan şifacıyı yüksel-, yükseltirsin. Şifacı ile e, işte birinci saldırısı yapabilirsin. İşte kraliçe yürüyüşü yaparak veyahut tazı balon saldırısı yapabilirsin. Bu arada e, şeyi söylemeyi unuttum.
Şimdi hava saldırısında iyiysen e, cadıyı açtın ya. Cadıyı direkt şey yapmadan kışlayı direkt yine bas. Tazıyı aç. Hava saldırısında iyiysen tazıyı basarsın. E, balonu basarsın. Tazı balon saldırısı yaparsın. Şimdi hangi orduyu daha iyi kullandığını bilmediğim için bir şey söyleyemiyorum. Ama köy binası dokuzun vazgeçilmez ordusu cadı ve golem. Ondan sonra binici. Ondan sonra e, tazı, ejder vesaire. Yani bunlar geliyor ama cadı ve golemi e, ilk önerim bunlar olur sana. Bunun dışında büyülerde e, köy binası sekizden full geçmişsin. Güzel şu anlık atlatma büyüsünü de açıyorsunuz zaten. Bu şekilde devam. Hız büyüsünü de açarsın. Tazı balon saldırısı yapmak istersen hız büyüsünü de kullanırsın. Şu anlık e, yeni geçtiğin için düşük görünüyor ama kesinlikle bu konuya canını sıkma. Tahminimce iki ay içinde köyün mükemmel bir köy olacak. E, tekrardan hatta köy kodunu yazarsın bana böyle iki ay sonra, iki buçuk ay sonra vesaire. E, tekrardan bir bakarız. Şu an yeni geçtiğin için tabii düşük görünüyor ama buna kesinlikle takılma. Yeni geçmişsin çünkü. Şimdi diğer arkadaşımızın köyüne bakalım. Şöyle hemen köy kodunu yazıyorum. Şöyle arayalım. Yasin Dal isimli e, takipçimiz. Şöyle köyünü ziyaret edelim. İsmi de Yasin zaten. Doğru yazmışızdır muhtemelen. Ha, ben hatırladım seni. Daha önce köy binası dokuz iken seni incelemiştik. Ee, şöyle hatırladım. Düzen olarak ve şuradaki depolar olarak hatırladım gibi sanki. Yani yanlış değilsem. Ee, şimdi köy binası ona geçmişsin. Köy binası on olmuşsun. Şöyle gördüğüm kadarıyla fazla da bir uzun zaman olmamış köy binası on olalı. Ee, sana tavsiyem ne olur köy binası on için? Cehennem Kulesi'ni kurmuşsun. Diğer Cehennem Kulesi'nde muhtemelen aynen kuruyorsun. Ee, ilk tavsiyem, ilk önerim ordu kamplarını yükselt. iki yüz kırk birlik e, yani sahip ol. iki yüz kırk e, ordu e, kapasitesine sahip ol. Ondan sonra Cehennem kulelerini fullleyene kadar bas. Ondan sonra hava savunmaları ve yayları kesinlikle fullleyene kadar bas. Ondan sonra topçular, okçular vesaire gidersin. Bunlar en önemli savunmalar. İlk başta dediklerim.
Bunun dışında aynı şekilde hero basmaya devam edersin. Ve artan ganimet, fazlalık ganimetle de e, duvar basmaya devam edersin. Şu an köy binası dokuzdan savunma ve duvar bakımından full geçtiğin için çok güzel, e, yani mükemmel, çok iyi yapmışsın. Köy olarak tavsiyelerim bunlar olur sana. Şimdi profiline bakmak istiyorum. yüz doksan dört klan savaşı yıldızına sahipsin. Klan savaşı yıldızın maalesef birazcık düşük. Yani savaşlara böyle birazcık daha aktif girerseniz mükemmel olur. Çok güzel tecrübeler edinirsiniz. Tecrübeler kazanırsınız. Şimdi Kraliçe otuz, Kral yirmi bir. Köy binası dokuzdan kraliçeyi fullleyerek geçmişsin. Mükemmel yapmışsın. Keşke kralı da yani fullleseydin çok güzel olurmuş. Ee, neyse sağlık olsun, basmadan geçmişsin ama kral seviyesi de düşük değil. Hani on seviye, on beş seviye değil, yirmi bir seviye gayet güzel iş, yani iyi işler yaparsın, öyle söyleyeyim. Bunun dışında e, askerlere gelecek olursak, yani yeni geçtiğin için şu an tabii düşük e, görünüyor hepsi de. Sadece şunu gördüm, köy binası dokuzda golemi dörde basmamışsın. Keşke hani golemi de bassaydın, çünkü köy binası onda güzel işler e, yapıyor golem binici veyahut golem cadı saldırısı. Neyse, şu an yeni geçtiğin için kesinlikle ilk önerim sana cadıyı üçe bas. Cadıdan sonra e, golemi dört yapmanı öneririm. E, çünkü üç seviyede birazcık düşük kalabilir. E, ondan sonra binici, madenci, bunları yükseltirsin. İşte tazıyı yükseltirsin. Şu an klan savaşı askerlerin hani bir seviye düşük çünkü yeni geçmişsin. Ama ilk önerim cadı, golem. Ondan sonra binici, madenci. Bunlardan sonra e, tazı, e, balon zaten altıydı. Tamam. E, atıcıyı da e, bir an önce aç, atıcıyı da iki yap. E, çünkü dev cadı atıcı saldırısı yapabilirsin. Güzel işler yapıyor çünkü o da. Ejder'in dört. Yani hava saldırısı için e, köy binası onda birazcık arkadaşlar ejder, e, ondan sonra bunlar sıkıntı çıkarabiliyor. Yani önerim sizlere kesinlikle hava saldırıları e, fazla önermiyorum. Ejder, yani ejder ve elektro fazla önermiyorum. Çünkü sağa sola kaydığı zaman kesinlikle çok sıkıntı çıkarıyor. Şimdi büyük kısmı da şöyle bakıyorum. Güzel, yani büyük kısmı da gayet iyi. Ee, önerim dediğim gibi cadı, golem, ondan sonra binici, madenci. Ondan sonra e, tazı, balon gidersin böyle. E, atıcıyı açarsın, atıcıyı basarsın aynı şekilde. E, köy binası on savaşları da kanalımda mevcut. E, onlara da göz atarsın. Hani hangisi hoşuna giderse, hangisini iyi yapabilirsen kullanırsın. Bu arada şunu söyleyeceğim.
Yarın bir aksilik olmazsa e, bu yeni çıkan tomruk fırlatıcı mı neydi isim hatırlamıyorum. Tam öyle bir şeydi. Yani yeni çıkan kuşatma makinesi şu en sondaki. Köy binası on arkadaşlarımıza yarın çok güzel bir saldırı göstereceğim arkadaşlar. Bugün denedik. Mücadele yaparak, normal savaş yaparak mükemmel işler çıkardı. Yarın köy binası on arkadaşlar için de duyurulur. Çok güzel bir saldırı geliyor arkadaşlar yarın. Kesinlikle takip edin. Kesinlikle izleyin. Klan savaşlarında e, çok fazla işinize yarayacak. Öyle söyleyeyim. Yani sana da dediğim gibi yani cadı, golem, binici, madenci. Kraliçe yürüyüşü yaparak e, binici madenci saldırısı yaparsın veyahut binici saldırısı yaparsın veyahut golem binici saldırısı yaparsın. Yani saldırıları hangi orada iyi olduğunu bilmediğim için kanalımda da mevcut köy binası on savaşları izlersin. Hangisinde iyisen savaşırsın. Köyün güzel ama yeni geçtiğin için tabii şu an köy binası on olarak düşük görünüyor. Ee, bir önceki arkadaşımızın köyü gibi hani yeni geçmişsin düşük görünüyor. Buna kesinlikle kafanı takma. Yani e, örnek veriyorum, e, benim olur mesela. İşte binamı yeni yükseltirim. E, yükselteli bir hafta on gün olmuştur. İşte arkadaşlarım der. Yani çok zayıf köy binası e, onsun çok zayıfsın gibisine sakın takılma bunlara. Çünkü sen de biliyorsun yani insanlar direkt bakıyor köy binası on. Aa, bakıyor savunmalar çok düşük. Ya hani adam şunu düşünmüyor. Ya bu adam köy binası ona geçmiş. Tamam köy binası on ama ya daha yeni geçmiş ya. Daha yeni hani baksana bir şöyle birazcık şöyle bir bak bakalım hani profiline bak, köyüne bak. Daha adam yeni geçmiş. Köy binası dokuz olarak değerlendirmek gerekir şu an seni. E çünkü yeni geçmişsin. Daha hani savunmalara bismillah daha başlamamışsın yani. Hani bir başla ki ondan sonra köy binası onun için değerlendirsin insanlar ama böyle düşünmüyorlar maalesef. Sakın e, dediğim gibi e, hani psikolojini bozacak mı diyeyim, nasıl diyeyim, hani seni kötü e, düşündürecek mi diyeyim. O kelimeyi bulamadım ama hani kötü hissedecek ha. Aynen şöyle söyleyeyim. Kötü hissetmeni sağlayacak e, insanlar vardır. Kesinlikle bunlara takılma. Köyün çok güzel. Yeni geçmişsin o yüzden düşük görünüyor. Bir ay iki ay sonra harika bir köyün olacak kesinlikle eminim. Yani buna bir ay veya iki ay sonra harika bir köyün olacak. Şu an hatta aktifsin, güzel de ganimet kasıyorsundur diye düşünüyorum. Şöyle profiline de yani diyeceklerim bunlar da bu şekilde devam. Profil güzel, hero'lar güzel, askerler dokuz için güzel, on için yeni geçtiği için düşük görünüyor ama bunlar da bir iki ay içinde güzel olacaktır.
Şimdi kaç tane köyü inceledik bir ona bir bakalım. Çünkü zaman açısından sıkıntı e, olacak. Şöyle bir zamana bakıyorum. Yani otuz dakikaya yaklaşıyoruz. Kaç köy inceledik bugün? Bugün dört tane köy incelemişiz. Normalde beş tane incelememiz gerekiyordu ama ne yapsak? Yani otuz dakika olmuş. Ee, canınız sıkılacak yine biliyorum. Kalan arkadaşlar da yani bugünlük böyle olsun. Bu videoda dört köy incelemiş olalım. Kalan arkadaşlar da diğer bölümlerde arkadaşlar inceleme yapacağım. Yani incelemeleri birazcık e, detaylı tuttuğum için, uzun tuttuğum için o yüzden uzun oluyor. Hani köyünüze gelip de yani örnek veriyorum. E, işte savunmalar düşük mü? Savunmalar düşük, bunları bas. İşte duvarlar düşük, bunları bas veyahut şu iyi, şu iyi, şunlar düşük. Hani böyle kısa tutmuyorum. Hani e, elimden geldiğince en ince ayrıntısına kadar bakmaya çalışıyorum. Uzun uzun anlatıyorum sizlere. Elimden geldiğince faydalı olmaya çalışıyorum. Aynı şekilde profiliniz de öyle. Hani profile bakıp da işte kardeşim, yani örnek veriyorum. Barbar ve okçun düşük, tamam mı? Ya bunlar düşük kalmış gibisin, hani böyle yani gereksiz şeylerin düşük olması önemli değil kesinlikle. Hani dal kavuk, okçu, barbar, goblin bunların düşük olmasının hiçbir e, anlamı yok. Çünkü temizlik askeri. Bu oyun Clash of Clans'ta yani klan savaşı, önemli olan klan savaşı. Hani köyünüz ne kadar sağlam olursa olsun pek bir anlamı yok. Klan savaşında iyi olmanız lazım. Bu yüzden de profildeki klan savaşında kullanılan askerlerin iyi olması lazım ve hero'larınızın iyi olması lazım. Hani köyünüzün sağlamlığı da rakip açısından sıkıntı çıkar. Sizin açısından, sizin açınızdan köyünüzün sağlamlığının bir e, avantajı, yani dezavantajı, avantajı pek bir şey olmaz. Rakiplerinizin açısından sıkıntı olur. Yine şu an fazla konuştum, fazla konuşuyorum. Zaman da ilerliyor. Dediğim gibi bugün maalesef dört tane köy inceledik ama e, zaman fazla oldu. dörtte bırakalım. Bir dahaki bölümlerde yine beş altı inşallah elimden geldiğince böyle hızlı hızlı e, inceleyeceğim. Diğer arkadaşlar da lütfen kusura bakmasın. E, diğer bölümlerde sizlerin köylerinizde kesinlikle incelenecek. Yeni gelen arkadaşlarımız da köy kodlarını yorumlar kısmına bırakırsa onların da köylerini e, diğer bölümlerimizde inceleriz. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar da. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.